Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün günlerden cumartesi ve yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün konuşmamız gereken çok konu var. Paket açılışı yapmayacağız. E, Team of the Year'ı, yılın takımını ve marketi konuşacağız. Sizlerle beraber yılın takımını oylayacağız. Yılın takımı kartlarının markete yapabileceği etkiyi konuşacağız. Marketin genel durumunu sizlerle değerlendirmek istiyorum. Lütfen videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca başlayalım isterseniz. Team of the Year oylaması açıldı. on bir tane oyuncu seçeceğiz. Burada altmış yetmiş tane oyuncu var benim gördüğüm kadarıyla. Oylama on sekiz Ocak'ta kapanıyor. Yani en iyi ihtimalle yılın takımı on dokuz Ocak'ta oyunda olacak diye tahmin ediyorum ben. Geçtiğimiz senelere göre kıyasla bayağı geç bir tarih aslında. Ama yine de yılın en heyecan verici içeriklerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Daha önce kartları da sizle beraber incelemiştik, geçtiğimiz yılın kartlarını. Muhteşem kartlar oluyor. Ee, bakalım kimler alacak, çok merak ediyorum. on bir oyuncu oylayacağız. Daha sonra bir tane de muhtemelen ek oyuncu oylaması açılacak. Ve bu kartların her biri için e, yıl sonuna kadar bizi idare edecek doksan beş doksan altı, hatta bazıları doksan dokuz notlu kartlar gelecek. Kaleci oylamasıyla başlayalım. Ben oylarken genelde normalde kimin alması gerektiğini, yani gerçek hayata bakarak kimin alması gerektiğini ama oyunda kimin alacağını, insanların daha çok kimi oylayacağını e, tahmin ederek birazcık da e, ilerlemek istiyorum. Kaleci oylamasında bence burada en öne çıkan kaleci Neuer zaten. Bayern Münih biliyorsunuz harika bir sezon geçirmişti geçen sene. Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar, şampiyon oldular. Almadıkları kupa yok. Bence burada Neuer hem gerçek hayattaki performansıyla en haklı seçim, hem de oyun bazında da e, hak ettiğini düşünüyorum. İnsanların da seçeceğini düşünüyorum. Neuer'i seçerek başlayalım. Şimdi savunma, savunmada bayağı seçeneğimiz var. Aa, şöyle bir bakıyorum. Sol bek için kesinlikle ben Davies'i aday gösteririm kendi adıma. Hem kendi Bayern Münih'teki performansı yılın en sürpriz performanslarından bir tanesi. Hem de oyun içindeki Davies biliyorsunuz zaten en hızlı oyunculardan. O yüzden iki türlü de Davies'in hak ettiğini düşünüyorum. Onun yanına savunma tandeminde şöyle bir baktığım zaman bence birinci seçenek Sergio Ramos. Yani Real Madrid şampiyon oldu ve o şampiyonluktaki en önemli pay sahiplerinden bir tanesi. Harika bir sezon geçirdi. Oyun içinde de ben Ramos'un Team of the Year kartının muhteşem bir kart olacağını düşünüyorum. doksan hız, doksan dokuz savunma, doksan dokuz fizik falan olacaktır. E, o yüzden Ramos'u görmek istiyorum. Tandemde ise diğer bir seçenek, yani bu sene şu an sakat, çok da oynayamadı ama Van Dijk diyeceğim ben. Yine oyun içinde de Van Dijk'ın en çok oyu alacağını düşünüyorum e, insanlar tarafından. Sağ bekte açıkçası birebir böyle bir çok favorim yok. Ama seçeneklere şöyle bir baktığım zaman e, yani Alexander Arnold şu an sanırım en makulü duruyor gibi, onu seçeceğim. Orta sahaya gelecek olursak Orta saha işlerin aslında bayağı karıştığı bir yer. Çok iyi adaylar var. Çok iyi sezon geçiren adaylar var. Yani Fernandes çok iyi bir sezon geçirdi. De Bruyne yine iyi bir sezon geçirdi. Alejandro Gomez Atalanta geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz çeyrek finale çıktı ki P S G bayağı zor elemişti onları. Harika bir sezon geçirdi. Kimmich çok iyi sezon geçirdi. Kroos da yine aynı şekilde. Son. Yani burada seçim yapmak açıkçası bayağı zor. Ben Kimmich'le başlayacağım. Yani Bayern Münih'in başarısındaki en büyük pay sahiplerinden biri olduğu için bence hak ediyor. Hatta şöyle alabiliyor muyuz? Şöyle alayım. Link demiş de olalım yaparken kadroyu. İkinci seçenek olaraksa burada yani yeni kart geldi aslında. Bruno Fernandes headliner kartı geldiği için seçilmeyecektir diye tahmin ediyorum. De Bruyne diyeceğim. Garanti olarak De Bruyne'nin, yani dillere destan bir sezon geçirmedi. Manchester City bir başarı elde etmedi ama De Bruyne yine de dünyanın şu an en formda, en kaliteli orta sahalarından bir tanesi. Şimdi burada kalan seçeneklerimiz arasında aslında bayağı farklı şeyler seçilebilir. Ben geçen seneki performansı değerlendirirsek Thiago demek istiyorum ama bu sene çok kötü bir sezon geçiriyor. Ee, Son diyeceğim açıkçası. Yani en makulü içlerinde aslında şu an Son duruyor. O yüzden Son'u seçmek istiyorum. Hem gerçek hayattaki performansıyla hem de oyun içinde de e, insanların çok beğendiği bir kart olduğunu düşünüyorum. O yüzden seçimim Son olacak. Evet, forvet herhalde seçmesi en zor yer burada. Benzema muhteşem bir sezon geçirdi. Ee, yani Real Madrid tarihinin gördüğü en iyi santrafor performanslarından birine imza atıyor. Ronaldo gittikten sonra gol yükünü de sırtlıyor şu an. Ee, Dybala yine fena bir sezon geçirmedi. Cristiano her zaman zaten çok iyi e, bir performans gösteriyor. Lewandowski muhteşem. Messi, Neymar, Mane, Salah. Yani e, seçim çok zor. Benim burada yüzde yüz emin olduğum tek isim öncelikle Lewandowski. Lewandowski'yi ortaya alacağım direkt. E, seçileceğini düşünüyorum. Lewandowski'den sonra benim ikinci adayım açıkçası Sadio Mane olacak. Çünkü Liverpool'un oyununda ben en kritik rollerden birinin Sadio Mane olduğunu düşünüyorum. Ee, ve hak ettiğini düşünüyorum. Oyun içinde de birçok insanın çok beğendiği bir kart seçeceğini düşünüyorum. Yani oylama sonucunda Mane alabilir mi emin değilim. Neymar muhtemelen daha çok oy alacak gibi geliyor bana. Ama bana soracak olursanız ben Mane'nin gerçek hayat performansının Neymar'dan daha önde olduğunu düşünüyorum. Oyun içinde de yine harika bir kart olacağını düşünüyorum. O yüzden Mane diyeceğim açıkçası. Sağ kanatta ise sağ tarafta kim olabilir? Şöyle bir bakıyorum. Yani Haaland muhteşem bir sezon geçirdi aslında. Gerçek hayata bakacak olursak onu seçmek gerekebilir. Salah da yine çok iyi bir sezon geçirdi. Neymar yani yine P S G tabii finale çıktığı için o da iyi bir sezon geçirdi. Benim buradaki seçimim muhtemelen Neymar olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir son kez bakıyorum.
Evet, Neymar'ı seçeceğim sanırım bunların arasından. Çünkü mesela Atalanta serisi az önce bahsetmiştim. Şampiyonlar Ligi çeyrek finali Neymar neredeyse tek başına oynayarak kazandı o seriyi. Evet, benim ilk on birim bu şekilde oldu. Savunma hattımdan gayet memnunum açıkçası. Kafamda çok bir soru işareti yok. Orta sahayı da yine e, az buçuk hak ettiklerini düşünüyorum. Hücum hattında ama hak eden birçok oyuncu var. Yani sizin seçimlerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlarda bana belirtirseniz sevinirim. Ama benim bu seneki ilk on birim bu olacak. Hem gerçek hayat hem de oyuncuların oyundaki e, versiyonlarını düşündüğüm zaman en iyi on birin şu an için bu olacağını düşünüyorum. on ikinci adam oylaması gelirse de onu tamamen kendi e, favori oyuncum olduğu için Cristiano Ronaldo'ya vereceğim muhtemelen. Ama oylamada ilk on bir oyum açıkçası bu şekilde. Hemen şimdi gönderelim oylamamızı. Siz de lütfen bana yorumlarda e, hangi takıma oy verdiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Şöyle indirelim de fotoğrafımızı. Şimdi peki arkadaşlar, bu içerik az önce de bahsettiğim gibi on dokuzunda gelecek muhtemelen en erken. Bu içeriğin markete etkileri neler olabilir? Birazcık da onları konuşmak istiyorum. Daha önceki bir videomda zaten değerlendirmiştik sizle beraber market etkilerinin neler olabileceğini. Ee, özellikle benim beklentim e, bazı if kartlarında, yani haftanın takımı kartlarında özellikle seçilebileceğini e, düşündüğüm, yılın takımı olabileceğini düşündüğüm haftanın kartlarında ciddi bir artış olmasını öngörüyorum. Ben hala bu tahminim geçerli. İşte Kimmich olabilir, Lewandowski olabilir yine bunların arasında. Az önce yaptığımız takımdaki e, birçok seçilebilecek kartın versiyonunun yine burada olacağını düşünüyorum ben. E, o yüzden size tavsiyem bunlara yatırım yapabilirsiniz. Şuna hemen bir login olalım şuradan. Evet, hemen login olup daha detaylı görmemizi sağlayacak bu. Yani dediğim gibi özellikle haftanın takımı kartlarına veya altın oyuncu kartlarına da e, nadir altın kartları özellikle yatırım yapabilirsiniz. Bunu daha önce de söylemiştim yine bir önceki videoda. Özellikle ben nadir altın kartlarla ilgili çok ciddi görevler geleceğini düşünüyorum liglere özel. Ve iyi ligleri olan e, altın kartları, nadir altın kartları sekiz yüzün e, özellikle altında sekiz yüz veya dokuz yüz diyelim toplayabilirseniz e, bence kar etmemeniz için hiçbir sebep yok. Özellikle kadro kurma görevleri geldiği zaman e, ben fiyatlarının çok artacağını düşünüyorum. Şuradan hemen mesela bir lig için de şey yapalım. Filtreleyelim. Premier Lig'de. Şu dokuz yüz de mesela fena bir fiyat değil. Bence bu tarz kartlara yatırım yapmak şu an için çok mantıklı duruyor. Benim birinci tavsiyem o olacak yine. İkinci tavsiyem de az önce dediğim gibi inform kartları, özellikle yılın takımına seçileceğini düşündüğünüz inform kartlara yatırım yaparsanız ben kesin bir geri dönüş alacağınızı düşünüyorum. Bunlar dışında özellikle de paketlerden çıkmayan inform kartlara yatırım yapmanın çok karlı olacağını düşünüyorum. Çünkü Team of the Year için şu an birçok insan paket biriktiriyor ve o gün inanılmaz bir paket açılışı olacak. Özellikle paketlerden çıkabilecek meta kartların fiyatlarının çok düşeceğini düşünüyorum ben.
Ama paketlerden çıkmayan kartlar, işte Rashford gibi kartlar olabilir burada, meta kartlar. E, veya işte diğer Team of the Week kartları, diğer serilerin kartlarından e, kullanılabilen iyi kartların e, ben çok net şekilde fiyatlarında bir artış olacağını düşünüyorum. İşte Hernandez olabilir buna bir örnek. Ama o hafta özellikle gold metalardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Yani işte Mbappe türevi, Neymar türevi, e, Rashford altın olabilir, Kante altın. Bu tarz paketlerden her zaman çıkan kartların fiyatlarında çok ciddi düşüşler olacak bence Team of the Year e, geldikten sonra. O yüzden bu kartlardan kesinlikle uzak durun derim. E, marketin genel durumu olarak da marketin genel durumu içinse şu an için bir düşüş e, trendinden sonra ufak bir yükseliş yaşadık markette. Ama bunun en büyük sebebi insanların Team of the Year gelmedikten sonra e, hafta sonu ligi için takım satın almak istemesi diye düşünüyorum ben. O yüzden bu yükselişin çok uzun vadeli olacağını sanmıyorum. Muhtemelen pazar gününden itibaren tekrar bir düşüş başlayacaktır. Ve özellikle de önümüzdeki hafta ben çok ciddi düşüşler olacağını düşünüyorum. Markette Team of the Year paniği, paniğiyle beraber e, bayağı ciddi bir düşüş başlayacağını düşünüyorum. Özellikle de size tavsiyem hafta içi alım için bir fırsat olabilir ama benim özellikle bekleyeceğim tarih pazar günü olacak. Ayın on yedisi. Team of the Year öncesi fiyatların çok düşeceğini düşünüyorum ve orada da e, kendim daha önceki Team of the Week kartlarına veya Headliner serisine yatırım yapmayı deneyeceğim. Bu Headliners ile ilgili de size çok ufak bir anekdot vermek istiyorum. Bu cuma kalkacaklar e, paketlerden ve özellikle buradaki bazı kartların e, ben ciddi şekilde artabileceğini düşünüyorum. Ee, özellikle de bildiğiniz gibi bunlar dört maç üst üste kazanırsa takımları bir not yükseltmesi alacaklar. Benim buradaki en büyük favorim şu an için Joao Felix. Atletico e, bu kart geldiğinden beri iki maç kazandı. Ve önemli bir maçı var önünde. Ee, Sevilla ile oynayacak sanırım. Eğer Sevilla maçını kazanırsa e, ben çok yüksek ihtimal e, dört maç arka arkaya kazanacağını düşünüyorum. O yüzden bu kartın fiyatı çok artabilir. Size de tavsiyem Sevilla maçında e, özellikle sonuca göre bu kartın fiyatına e, bakın, takipte olun derim. Çünkü eğer maçı kazanırlarsa bence çok büyük ihtimal bir sonraki maçları Villarreal'de onu da kazanıp e, bu kartın çok büyük ihtimal seksen yedi olması gündeme gelecek. E, bence öyle bir durumda da fiyatı bayağı artacaktır. Yine buna benzer benim takip ettiğim bir diğer kart da Mkhitaryan kartı. Onlar da iki maçtır kazanıyor Roma. Benim özellikle tavsiyem bu kartı altmış binin altında bir fiyata yakalayabilirseniz e, bir sonraki maçları Inter'le olacak. Eğer Inter maçını kazanırlarsa e, ondan sonraki hafta da Lazio ile oynayacaklar. Derbi, Roma derbisi. Ama ben Inter maçını alırlarsa o maçı da kazanacaklarını düşünüyorum. O yüzden Mkhitaryan'ın fiyatında da bir anlık bir oynama olabilir. E, o yüzden size tavsiyem özellikle bu iki kartın e, fiyatını takip ediyor olun. E, ciddi bir kar fırsatı doğurabilirler sizler için. E, son olarak da hani marketle ilgili E, fodder kartlarına, yani S B C için gereken kartlara bakacak olursak da onlarda çok ciddi bir yükseliş var. E, benim tahminim bu yükselişin çok kısa sürede düşmeyeceği yönünde. Çünkü E A Sports güzel paket S B C'leri getiriyor şu an. Güzel paket görevleri getiriyor. Onların da ben şu anlık devam edeceğini, özellikle yılın takımıyla beraber o tarz birkaç kadro kurma görevi daha geleceğini düşünüyorum. E, öyle bir durum olursa da bu kartların fiyatlarında çok ciddi bir düşüş olacağını sanmıyorum. Bence bu seviyelerde devam edeceklerdir. seksen altılar, seksen yediler, seksen sekizler. E, son olarak da sizlere gelen kadro kurma görevleriyle ilgili birazcık konuşmak istiyorum sizlerle. Hollanda'dan biliyorsunuz iki e, dinamik kart geldi. Shane Kluivert ve Donyell Malen. Bu kartların özellikleri, bu takımlar birbiriyle maç yapacak ve kazanan takımın oyuncusu artı iki alacak. İki kart da güzel kartlar aslında baktığınız zaman. Ama fiyatları bana açıkçası birazcık yüksek geldi. Ee, yani ben kendi adıma yapmayı düşünmüyorum. Ee, eğer sizin de e, Hollanda e, kadronuz gibi bir kadro yoksa hani yapmanız çok da şart değil diye düşünüyorum. Robben yapan arkadaşlar bir tek belki onu linklemek için e, bu kartlardan birini yapabilirler. O zaman mantıklı oluyor bence. Yapacak olursanız da e, benim tahminim Ajax'ın kazanacağı yönünde. Ama tabii e, çok yakın bir maç olacağı kesin gibi. P S V de iddialı çünkü. O yüzden görmek lazım. Bunlar dışında Riyad Mahrez S B C'si geldi. Güzel bir kart ama fiyatı iki yüz on bin coin şu an. Ben yine fazla buluyorum fiyatı. O yüzden çok yapmanızı tavsiye etmem. E, açıkçası ben de yapmıyor olacağım. E, Milinkovic Savic var. John Stones var. John Stones zaten bence aşırı pahalı. E, yani linklemek için ihtiyacınız yoksa bence kesinlikle değecek bir kart değil. Yine Milinkovic Savic de bence yüz seksen binlik kart için hızı bana düşük geliyor. O yüzden yapmanızı tavsiye etmiyorum. Ama işte seksen altı artı yükseltmesini veya seksen dört artı yükseltmesini bence muhakkak yapın. Ben yaptım. Kendi adıma şu an Team of the Year için bekletiyorum bu iki paketi de. O dönem sizlerle güzel bir paket açılışı yapmak istiyorum. Heyecanlı bir paket açılışı. O yüzden o iki paketi bekletiyor olacağım. Ama e, hemen hemen gelen tüm, tüm e, paket hediyeli kadro kurma görevlerini yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yılın takımında ihtiyacınız olacaktır. Çünkü çıkan kartların her biri çok ciddi değerli olacak. O yüzden olabildiğince çok paket biriktirmenizi de tavsiye ediyorum o içerik için. E, haftaya boyunca bence paketlerinizi açmayın ve biriktirin derim. Bugünlük konuşmak istediğim konular bunlardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.